Dünyanın e, gerçeklerine uygun e, yeni sömürü ve baskı ve şiddet biçimlerine karşılık gelecek e, bir özgürlük hareketi ya da özgürlük hareketleri gerçekten mümkün mü? Tekrar söylüyorum. Dünyanın gerçekliğine, şu anki gerçeklerine uygun e, ve yeni mekanizmalarla yüzleşebilecek, yeni mekanizmaları aşacak, bunları sorgulayacak, bunları dillendirecek ve bunları aşabilecek bir özgürlük hareketleri gerçekleştirmek mümkün mü? Ee, e, özellikle hani neofaşizmin, neoliberalizmin e, e, ve neokonservatizmin geçerli olduğu bir dönemde e, nasıl olabilir? Nasıl olur da ben yerelde de olsam yaptığım şeyin e, bütün dünyada gelişmekte olan e, yeni e, iktidar ve tahakküm biçimlerine e, karşı çıkabilecek bir gücü olabilecek mi? Bununla bir bağlantısı olabilecek mi? E, yeni sömürü biçimlerini anlamaya çalıştım ve e, kağıtsızlarla karşılaştım. E, ilk karşılaştığım e, gerçek ka- kağıtsızlardı. Kağıtsızlar derken göçmenlerden bahsediyorum. E, e, Avrupa'ya dünyanın her yerine olduğu gibi e, çok büyük göçler var. Özellikle yeni dünya düzeni şu anda e, yani doksanlardan beri aşağı yukarı e, devletin yani ekonomiyi tamamen e, şey yaptığı için, ekonomiyi tamamen e, bu, bu- bozduğu için e, ve ve herhangi kamunun e, e, ekonomik alana müdahalesini tamamen engellediği için e, bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler e, sloganı kim daha güçlüyse öbürünü istediği kadar ezebilecek noktasına geldiği için, bu kuralsızlık e, hakim olduğu için en zayıflar e, e, gittikçe daha zayıf oluyorlar. Yani öyle bir durum. Ve e, dolayısıyla artık e, şimdi Trump'tan biliyoruz ama daha önce de vardı. E, doğa yıkılıyor, yerel ekonomiler yıkılıyor, dünyada her şey e, çok ciddi, büyük bir hızla yıkılıyor. Ve sö- şey, göç tek bir e, ayakta kalmanın tek şartı oluyor. Yani ye- yiyebilmek için göç etmek lazım. Bu e, e, şeylere bakabiliriz yani. E, e, istatistiklere bin dokuz yüz doksanlara kadar hiç fazla bir değişiklik yok göçlerde, dünya çapındaki göçlerde. bin dokuz yüz doksanlardan sonra böyle yükseliyor ve o günden bugüne de fazla büyümüyor. Yani çok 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 büyük bir değişiklik yok. Biraz değişiklik var ve e, çok e, enteresan. Burada bin dokuz yüz işte iki bin, e, iki bin on beşten beri iki bin on beşten beri Avrupa Birliği e, aynı zamanda Amerika'da yaptı aynı şeyi. Bütün büyük kapitalist ülkeler yaptı. E, işte e, göç krizi, göç krizi falan diye bağırıp işte yasalar çıkardılar ve özellikle sınırları e, sınırları şey yaptılar. E, ne denir ona? E, yani e, hapishane kapısı sınırları gibi e, güçlendirdiler. Ve e, birdenbire bütün sınırlar militarize oldu. Bütün sınırlar e, tam bir gözlem merkezi haline geldi. E, ve göç kriminalize oldu. Yani dünyanın her tarafında göç kriminalize oldu. Daha önce böyle bir şey yoktu. Ve bir göç krizi var diye birkaç tane savaşı böyle örnek gösterdiler. Aslında istatistiklere baktığınızda hiç öyle bir değişiklik yok. Şimdi çok enteresan. Ben zaten şimdi Fransa'da yeni yasalar çıktı, korkunç. Yani hastaneye bile, hastane hizmeti bile verilmeyecek artık, yani o kadar korkunç. E, ve ayakta kalabilmek, yaşayabilmek için e, tamamen e, boyun eğmek zorunda kalıyorlar. Yani e, e, idari e, zayıflıkları onları e, ekonomi ekonomik sömürü karşısında da zayıflatıyor. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Bu yeniden yeni dünya düzeninin özellik globalleşmenin özelliklerinden biri e, delokalizasyon, yani e, ekonomi üretimin yoksul ülkelere gitmesi olarak anlatılır, e, bilinir. Yani emek gücünün ucuz olduğu ülkelere gitmesi olarak bilinir. Dolayısıyla mesela Avrupa'da artık büyük endüstriler kalmadı. Hepsi e, emeğin ucuz olduğu yerlere gitti. Fakat bazı sektörler var. Turizm gibi, inşaat gibi, servis gibi, işte ev hizmetleri, hizmet gibi, e, ya da lokantacılık gibi. Bunları e, o başka ülkelere götüremezsin. İnşaatı gidip orada yapamazsın. Yani burada yapman lazım. Turizm aynı şekilde, hizmet aynı şekilde. Dolayısıyla burada yeni bir başka bir çeşit e, sömürü biçimine ihtiyaç var. Bu gerçekten globalleşmeyle paralel olarak gelişen bir şey. Bu aşırı göçle ba- bağlantılı olarak gelen bir şey. Fakat göçmenler olmaz. Yani bu klasik göçmenler olmaz. Hani bu Türkiye'deki, e, Almanya'daki Türkiye'liler gibi ya da buradaki Cezayirli, Tunuslular gibi olmaz. Çünkü onlar geliyorlar, bir süre sonra işsizlik maaşı alıyorlar. Yani onlar yasal yollardan geliyor. Kağıtları var, aileyi getiriyorlar, işte emekli olabiliyorlar falan filan yani. Hatta sendikalı olabiliyorlar, bilmem ne falan. Tehlikeli yani. Fazla faydası olmuyor bir süre sonra. Yani bir Fransız'a ya da bir Alman'a göre çok büyük bir e, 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 sömürü gerçekleştirilemiyor diyelim. Belki küçük bir parça ama fazla değil. Ama e, kağıtsız işçilerin çalıştırılması şu anda Avrupa'da, yani Migreurop diye bir site var. Orada bakabilirsiniz. sekiz dilli bir site. E, Avrupa'daki değişik üniversitelerin laboratuvarları tarafından oluşturulmuş bir site.
E, Avrupa ekonomisinin, yani bu dediğim sektörlerde e, ama sadece bu dediğim sektörlerde değil, bunun da dışında ama özellikle bu dediğim sektörlerde yüzde böyle altmışından daha fazla, altmış beş altmış yedi derecede kağıtsız işçiler oluşturuyor. Yani kapitalizm bu kağıtsız işçilerle, işçilerle nefes alıyor. Bu çok önemli bir şey. E, kağıtsız işçilerin çalıştırılması şu anda Avrupa'da, yani Migreurop diye bir site var. Orada bakabilirsiniz. sekiz dilli bir site. Avrupa'daki değişik üniversitelerin laboratuvarları tarafından oluşturulmuş bir site. Avrupa ekonomisinin, yani bu dediğim sektörlerde ama sadece bu dediğim sektörlerde değil, bunun da dışında ama özellikle bu dediğim sektörlerde yüzde böyle altmışından daha fazla, altmış beş altmış yedi derecede kağıtsız işçiler oluşturuyor. Yani kapitalizm bu kağıtsız işçilerle, işçilerle nefes alıyor. Bu çok önemli bir şey. Ve bu yani devletin baskısı, çünkü sürekli sürekli baskı yapıyor. Yani kağıt almak mümkün olmuyor artık yani. E, ve burada e, bir iş bölümü oluşuyor kadınlarla erkekler arasında öncelikle, tabii ki her zaman olduğu gibi. Kadınlar daha çok lokantacılıktan, yani lokantacılıkta biraz çalışıyorlar ama asıl hizmet sektöründe. Özellikle ev içi hizmetler ve tırnak içinde seks hizmetlerinde. Yani e, ne turizm, ne e, fuhuş turizm mi deniyordu? Seks turizmi, seks turizmi. Artık seks turizmi yapmaya gerek yok. Yani e, çünkü buradalar artık o insanlar. Buna da e, yerinde delokalizasyon deniyor. Delocalization, yani yerinde e, yani sanki başka yerlere, onun Türkçesini bilmiyorum. Delokalizasyon Fransızcası. Yani üretimi başka ucuz ucuz iş gücü olan ülkelere taşımak. Yani yerinden yer değiştirmek, bilmiyorum onun gibi bir şey. Ee, bu delokalizasyon yerinde relokalizasyon anlamına geliyor bu otel sektörü ve diğer sektörler için. Kadınların hizmet sektörü de öyle oluyor. Ee, hem seks hem e, hizmet, yani ev işleri ve bakım hizmetleri e, açısından ve garip bir e, mafya e, mafya sistemi oluşuyor ekonomide. Hani bu size anlattığım yüzde altmış yedi dediğim şey bu kadınların açısından, yani e, hizmet sektöründe yüzde yetmiş sekizlere falan çıkıyor. Avrupa için söylüyorum. E, hizmet sektöründeki kağıtsız kadınların çalışması ya da böyle küçük kağıtlı kadınların çalışması ve burada e, hep mafyalardan bahsediliyor. Büyük mafyalar işte kadınları getiriyor buraya falan filan diye. Ben araştırma yaptım bu konuda. Ve gördüm ki böyle büyük mafyalar, hani o Sicilya'daki Al Pacino, Marlon Brando mafyası falan değil. Eski gelenler iki kişiyi daha alıyor yanına. Ekonomi mafyalaşıyor. Yani öyle bir sistem e, kuruluyor. Yani günde on euroya e, günde on euro alıp bir sürü Fransızın evini temizleyen, aynı para içinde, normalde bir kişinin parası günde yüz eurodur yani. Bir sürü kadınla karşılaştım. Çoğuyla da röportaj yaptım isimlerini gizleyerek. Dolayısıyla böyle bir e, yeni yeni bir e, sınıf var. Yani ve e, tabii hem kadın olmak bir de e, geldiğin ülke de önemli. Yani sadece yoksul olmak değil, bazı ülkelerden gelince yoksul da olabilirsin. O kadar önemli değil. Mesela Ukrayna'dan geliyorsan ya da e, imkanları daha çok olan ülkelerden geliyorsan, ama bazı ülkelerden gelenler, özellikle Afrika, ee, bu ülkelerden geliyorsan e, bir nevi yeni bir köleleştirme sistemi içine giriyorsun. Ee, yani e, kapitalizm yenileniyor, yeni sömürü biçimleri, mekanizmaları derken işte özellikle bu kesişimli e, kesişimli iktidarlar da biraz böyle oluyor. Hem kadın olmak hem e, yoksul bir ülkeden gelmek hem yoksul olmak seni burada çok çok korkunç bir noktaya getiriyor. Yeni muhafazakarlık ve yeni liberalizm ikisi birbiriyle birlikte gelişiyor. Çünkü yeni liberalizm devleti ortadan kaldırıyor. Sendikaları ortadan kaldırıyor. Her türlü kamu kurumunu ortadan kaldırıyor. Ee, e, şeyleri ortadan kaldırıyor. Temsili yapıları ortadan kaldırıyor. Tamamen bireyleştiriyor. Hani oto antreprenör, bireysel işletmecilik dediğimiz şeyler şu anda trend haline geliyor. Herkes kendi şirketini kuruyor. Yani e, artık böyle ortak kolektif şeyler gittikçe azalıyor ve gittikçe tek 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 küçülüyor. Şimdi bu kadar küçültülmüş, parçalanmış e, bireyleri, varlıkları e, disipline etmenin de yolu aile. E, ve bu aile yeni bir biçimde kazanıyor aslında. Ailenin e, onuru çocuklarını ne kadar iyi okullara getirmek, zengin olmak, başarılı olmak. Yani aslında aileye e, de işlevler veriyor ekonomik sistem. E, ve dolayısıyla şu- e, yani sadece ve sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde e, yeni liberalizm aile sistemini e, çok fazla öne çıkarıyor.